Ben Yonca Uygun. Dünyanın en şanslı kadınlarından biriyim. Neden mi? Her genç kadının hayali olan başarılı, yakışıklı, anlayışlı, romantik bir eşe sahibim. Üstelik çöpsüz bir üzüm. Yani kocamın bir ailesi yok.
Kıskandın sen beni.
Hayır, kıskanmadım seni.
Sadece sana ait olayım istiyorsun değil mi?
Sadece bana ait ol istiyorum. Derken taşındık. Ve şimdi keşke kocamın bir ailesi olsaydı dedirten bir apartman dolusu komşum var. O komşular ki daha ilk günden Tarık'ı evlat, beni el kızı kabul ettiler. Ve böylece kocamın ailesi kabusu başlamış oldu.
Kocamın Ailesi yakında Fox'ta.